Bugün de arazi ile ofis mühendisliğini karşılaştıralım biraz İtalya'da gördüğüm kadarıyla. Yani ofistekiler daha uzun çalışıyorlar bize göre. Hani 8'de gidiyor atıyorum. Veya 9'da her neyse 6'ya kadar çalışıyorlar. Belki daha uzun çalışıyorlar bilgisayar başında. Biz de arazide biraz daha esneyiz yani. Sonuçta başımızda biri olmadığı için, burada en yetkili biz olduğumuz için genelde daha esnek oluyor çalışma şartları. Tabii şartlar biraz daha zorlu. Arazi şartları yeri geliyor çamur oluyor, ne bileyim kar falan olduğu oluyor. Bizim bu arazide mesela nehir yatağındayız. Yani genelde çizmeyle girmemiz gerekiyor. Tabii biraz daha tehlikeli şeye göre, ofise göre. Ama avantajlı yanı ne? Başka avantajlı yanı ise daha çok para teklif ediyorlar normal ofis çalışanlarına göre. Ama tabii genelde insanlar ofiste kalmayı tercih ediyor. Yani bir süre sonra çünkü insanı <laughs> yoruyor yani günde 7-8 saat dışarıda kalmak. Genel itibariyle bu yani avantajları daha çok para alma ihtimalim var ama.